Evet sevgili Healy dostları, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sevgili sponsorum Melda Hocam da buradalar. Kendisi zaten bütün katılanların kimler olduklarını kendisi biliyordur. Hepimiz zaten küçük bir aileyiz bildiğim kadarıyla. Herkes tekrar hoş geldi. Biz kaydımızı açtık ve yayınımıza başladık. Hoş geldin Müge. Evet, ben Nilgün Çekirge. İlk defa bu sunumu yapacağım. Gönlüm, evet, ben 2020 Aralık ayından beri Healy kullanıcısı olmama rağmen gönlüm ilk günden beri, gördüğüm ilk andan beri MagHealy'ye çok aktığı için, enerjisi bana inanılmaz geçtiği için ilk sunumu MagHealy ile yapmak istedim. Ondan sonra zaten Healy'yi artık hepiniz biliyorsunuz. Herkes onu çok güzel anlatıyor. MagHealy'yi de anlatıyorlar ama benim gönlüme akanı sizlerle paylaşmak istedim. Evet, ben Nilgün Çekirge. Ben uzun süreler profesyonel iş dünyasından geliyorum. Kurumsal hayattan geliyorum. Uluslararası şirketlerin pazarlama bölümlerinde yöneticilik yaptım. Daha sonra bu yoğun iş ortamından ve iş temposundan sonra benim kendi enerji yolculuğum başladı. Kendi yolculuğum başladı. Bu yolculuğum ilk bedenle başladı. İlk yoga ile başladı. Daha sonra benim mekanlara duyduğum inanılmaz ilgi alakayla mekansal enerjiler, bedensel enerjiler ve göksel enerjiler olarak bir enerji şemsiyesinin altında aslında toplandılar. Bunlara ne diyebiliriz? Bunlara mekansal arınmalar, enerji temizlikleri, bedensel arınma, enerji temizlikleri ve de göksel olarak da astroloji diyebiliriz. Bütün bunların tamamını kapsayan bir bilince yönelik, belki şifaya yönelik terapiler demeyeyim ama seanslar yapıyorum. Danışanlarımın yaşamlarını daha kolay nasıl olabilir diye bu konularda, bu yolda çalışmalarıma devam ediyorum. Burada MagHealy'yi bugün anlatacağım için ondan örnekler vermek istiyorum ama tabii hepimizin, şuradan görüyorsunuz herhalde, ilk göz ağrımız Healy. Ben de şu anda onu takıyorum. Ben MagHealy'yi bütün seanslarımda ve bütün danışanlarımda kullanıyorum. Kendi yaşamımda da çok severek ve enerjisini gerçekten özümseyerek kullanıyorum. Ve bugün aslında size MagHealy'yi belki buradaki herkes biliyor. MagHealy'yi evet tanıtmak için buradayız ama daha ziyade onun enerjisini sizlere geçirebilirsem, sizlere MagHealy'si olmayanların da bir MagHealy'si olabilmesi için enerji anlamında katkı olabilirsem benim için çok muhteşem olacak. Gelen arkadaşları da müsaadenizle kabul ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz kaydımızla şu anda başladık ve MagHealy tanıtımına devam ediyoruz. Evet, benim yolculuğum bu şekilde devam etti. Ve bu yolculukta sevgili sponsorum Melda Hocam'la tanıştım. Uzun zaman, uzun süreler kendisiyle beraber çeşitli organizasyonlarda yaptık aslında. Yine aynı zamanda MagHealy'ye aşağı yukarı birkaç gün arasıyla belki de sahip olduk. Ama ben çok hızlı bir başlangıçla Healy'yi kullanmama rağmen pandemi döneminde biraz belki uzaklaşmış olabilirim. Daha sonra hiç unutmuyorum, yine Melda hocamın bir paylaşımında MagHealy'yi gördüydüm ve çok hoşuma gittiydi. Ya dedim, gerçekten enerji olarak benim buna sahip olmam lazım. Olabilmem için neler mümkün? Hepimizin belki çoğumuzun söylediği gibi. Evet, nedir şimdi bu MagHealy? Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. İlginç geldi bana. Buna bakarken tarihlere gördüm. Healy'ye de 2020 senesinin Aralık ayında almışım, sahip olmuşum. MagHealy'ye de 2023 senesinin Aralık ayında, hatta son günü gibiydi. Hocam hatırlar, oradan sahip oldum. Aralık ayları, yani yeni başlangıçlar, yeni seneler demek ki Healy ile, MagHealy ile çok güzel alanlar açıyor. Hepimize daha da güzel alanlar açmasını diliyorum. MagHealy hepimizin bildiği gibi aslında manyetik alan gücüyle bütünsel sıhhati bir şekilde birleştiriyor. Manyetik bir alan yayarak bizleri çevremizi uyumlu hale getirmekte ve bizlere destek oluyor. Şimdi MagHealy, Healy burada, MagHealy de burada. Şu anda sizlerle beraber iş programını çalıştırdım. Bu da çünkü sonuçta bizim bir işimiz ve işimizin daha bize katkı olması için olarak da. Dolayısıyla gördüğünüz gibi benim avucumun içine sığabilecek kadar, ikisini yan yana koyarsak da şöyle orantısı olarak baktığımız zaman taşınabilir. Çok, bugün ben de beyaz giydim bununla uyumlu olsun diye. Taşınabilir, rengi çok hiç kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde her alanda her yere koyabilir. Sizin de gittiğiniz her alana da aslında nasıl ki size pozitif bir alan sağlıyorsa gittiğiniz alanda da size pozitif bir alan yaratıyor kendisi. Bu göze çarpmayan bir tasarımı ama muhteşem içeriğiyle. Şimdi vücudumuz bizim aslında baktığımız zaman her zaman bir elektrik akımına ihtiyacı olan bir bedenimiz var, bir vücudumuz var ve her şey bir enerji ise bedenimiz de bir enerji ve bedenimizin içinde de bir enerji akımı var. Bizim beynimizin, kalbimizin ve çeşitli organlarımızın çalışabilmesi için bu elektrik akımına çok ufak da olsa ihtiyacımız var.
Şimdi burada baktığımız zaman MagHealy ile MagHealy'nin arasındaki şeye, Healy mikro akım frekanslarla çalışırken MagHealy ise manyetik alandaki frekanslarla çalışıyor. Ve burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Kuantumla analiz edilen frekanslar. Çünkü aslında bizim manyetik alan dediğimiz alanımız kuantum alanımız. Yani bedenimiz zaten evrenle uyum içerisinde. Fakat bedenimiz şöyle düşünelim. Bir ampulü düşünün, bir elektriği düşünün. Bir düğmesi vardır ve biz sanırız ki hani o düğmeyi açtığımız zaman orada elektrik oluyor. Aslında o elektrik orada her zaman var. O enerji orada her zaman var. Biz ne zaman ki düğmeye basıyoruz, o zaman o enerjiyi alanımızda görünür hale getiriyoruz. Onun için bu şekilde düşünürsek eğer, elektrik akımı her an her yerde var elektrik. Elektriğin bir kablo vasıtasında bir akım halinde geçiş sağladığı zaman işte bu ortaya bir manyetik alan çıkarıyor. Şöyle bir şeyimiz var, onu da şurada göstereyim. Böyle bir şarj cihazımız var. Bunu bu şarj cihazımızın üstünde bu şekilde yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu kablo işte bize o manyetik alanı sağlıyor MagHealy'mizi kullanırken. Evet, şimdi bu Healy teknolojisinde manyetik alanla birleştirip MagHealy'ye geldiğimiz zaman burada bir gürültü jeneratörü çalıştırıyoruz aslında MagHealy'de. Ve burada Healy'ye nazaran iki adet gürültü jeneratörü olmuş oluyor. Ve bu iki adet gürültü jeneratörü de aslında kuantum sensörlerini yaratıyor. Kuantum sensörleri de bizim bedenimiz, hareketlerimiz için geçerli sensörler. Bu da hem bilincimizden hem de bizim manyetik alanımızdan etkileniyor. Çünkü bizim manyetik alanımızda aslında hem bilincimiz hem de niyetlerimiz mevcut. Onun için bir yerde Healy gibi MagHealy de aslına bakarsanız bireylere ve kişilere özel çalışıyor. Sizin çalıştığınız alanın içinde sizin bilinciniz hangi yükseklikte, hangi frekansta, hangi bilinç seviyesindeyseniz veya o bilinç seviyesinde olsanız bile o an içerisinde çalışma yaptığınız konularla alakalı hangi niyetleri barındırıyorsanız aslında bizim MagHealy'miz de sizinle o anlamda bir şekilde uyumlu oluyor. Onun için bu bana göre yine gayet bireysel bir şekilde çalışıyor. Bir baktım gelen arkadaşlar var mı diye. Evet, şu anda yokmuş. Buradan devam ediyorum. Ve burada bu frekanslarla kuantum şeyinden analiz yapıyor. Aslında baktığımız zaman yanlış bir şey söyleyeyim diye tekrardan bakıyorum. Evet.
Kuantum frekanslarla, pardon çok özür diliyorum, kuantum frekanslarla analiz ediyor. Şimdi bu MagHealy'nin içerisinde 4 ana uygulama var. Bu uygulamaya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Hani herkes burada biliyor diyor, belki söylemedi ama Healy ve MagHealy aslında Marcus Schmick'in mucit ve araştırmacı kişiliğinin arkasında onun yaratımıyla hayata geçmiş Alman menşeli ve hem Amerika'da FAD hem de Almanya'da bakanlıklardan alınmış patent şeyleri alınmış. Aynı zamanda da medikal bir cihaz olarak da patenti sağlanmıştır. Tek farkı var burada. Orada bu medikal cihaz olarak kullanılır ve kabul edilirken bizim ülkemizde şu anda bir wellness cihazı olarak kullanılıyor. Bunun da herkes tarafından bilinse de bir kere daha söylemek istedim ben de. Şimdi MagHealy'mizde 4 ana uygulama var dedik. Bunlar klasik programlar, su programları ve şey programları, atmosfer programları, bir de McMakin, birazdan bahsedeceğim, Caroline McMakin'in kendi uyumlanma programları. Şimdi Pardon.
Çok pardon. Gülümser'le Nuray'ın mikrofonu kapatabilir misin? Arkadan uğultu geliyor çünkü.
Tamam, kapatalım.
Teşekkürler.
Bir de kim dedin?
Tamam, kapatmış o kendini.
Tamam, Tamam. Evet, Caroline McMakin aslında frekansa özgü mikro akım çalışmalarıyla Amerika'da tanınan ve kendisi bir chiropraktör aslında. 1995 senesinde bu çalışmalara başlamış ve ilk uygulamalarını da 1997 senesinde uygulamasına geçmiş. Ve şu anda hala FSM ya da FSM çalışmaları ya da practitioner'ları uygulayanlar şu anda dünyanın çeşitli yerlerinde hala mevcutlar. Şimdi burada MagHealy'nin içindeki diğer 3 programa nazaran buradaki McMakin'in programlarının ne gibi bir farklılığı var diye düşünürsek, burada McMakin'de birbirine paralel iki frekans var ve insan vücuduna bunlar uygulanıyor. Şimdi biz Healy'de bileklikler sayesinde tüm vücuttaki frekansı ölçüyorduk. Burada da iki tane Healy gibi düşünebilirsiniz. İki ayrı frekanstan mikro akım çıkışı yerine manyetik alan çıkışı sağlanıyor. Ve bunlar da bizim yine bedenimizdeki ve alanımızdaki frekans ölçümlerinden bizlere bu şeyleri en iyi şekilde aktarıyorlar diyebilirim. Bu iki tane frekansın nedir tam olarak etkisi dersek, en iyi etkinin elde edilmesi için bu frekanslardan bir tanesi bizim bilgi alanımızdaki dengesizlik üzerine çalışıyor. Bir diğeri ise bizim hedefe gösteriyor. Bu iki frekans. Biri hedefi gösteriyor, biri de dengesizlikleri baz alıyor diyebilirim. Evet, bunun dışında birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bu iki frekans var. McMakin'in içerisindeki olanları söyledik. MagHealy'nin içinde de aslında iki tane frekans var. Evet, en son gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, iki tane frekans bobin var. Bunlar spiral şeklinde bobinlerin içerisinde bir akım yaratıyorlar aslında. Ve bu 12,5 megahertz maksimum alana yayılabiliyor. Ve bu manyetik alanı yaratmış oluyorlar. Evet, hoş geldiniz. Şimdi bu manyetik alanın dışında bir de jeomanyetik alan dediğimiz bizim aslında bölgesel, jeografik yani dünya alanıyla alakalı manyetik alan var ve biz de aslında enerji beden olan bedenler olarak hem kendi bedenimizde hem bulunduğumuz alanda hem de dünya gezegeniyle aslında bir etkileşim içerisindeyiz. Hem de gece gündüz hiçbir şekilde durmadan bu etkileşim alanındayız ve dolayısıyla MagHealy de buna benzer manyetik alan frekanslarını aslında bizler için kullanıyor. Burada jeomanyetik alanda biraz önce bahsetmiştik bilincin ve niyetin bizim için ne kadar önemli olduğunu. Burada aslında biraz da onları kullanıyoruz. Burada da bunu da bu şeydeki jeomanyetik alandaki şeyleri de araştırmacı Doktor Susan Pockett aslında yapmış. Ve burada bizim manyetik alanımız ve Schumann rezonanslarıyla aslında nasıl senkronize olduğumuzu da yaptığımız çalışmalarla kendileri göstermişler. Ve dolayısıyla biz de bu teknikten yola çıkarak Martin'in yapmış olduğu bir prezentasyonda bunun teknik olarak detayları da var. Daha çok bu konuda ilgilenmek isteyenler oradan da bakabilirsiniz. Buradaki atmosfer uygulamalarını geçirmişler. Yani klasik program birinci bölüm, ondan sonra bir diğeri su programı ve de bizim atmosfer uygulamaları. Atmosfer uygulamaları da bulunduğumuz alan veya odanın içerisinde 1,5 metrelik bir pus manyetik alan yaratıyor.
Burada bazen şöyle sorular gelebiliyor kullanan kişilerden. Peki bizim bu bulunduğumuz alanda biz kendimizle ilgili çalışırken, çünkü biliyorsunuz ki bedenin üstüne koyarak da çalıştığımız programlarımız var. Acaba orada bitkilere veya köpeklere veya kedilere, yani alandaki petlerimize, hayvanlarımıza herhangi bir zarar verebilir mi gibi. Burada her şey bilgi ve niyet dedik. Yine bunu tekrar edeceğim. Her soruyu önce bir kendimize sorup hem bilgisine, hem enerjisine, hem de niyetine bakmakta çok büyük fayda ve katkı olacaktır. Çünkü bazı şeylerin zaten biz biliyoruz o anda sorduğumuz soruyu da ve burada hiçbir şey bize zarar verecek nitelikte değildir. Çünkü biz böyle büyük hastanelerde kullanılan öyle çok hani çok hassas cihaz şeklinde bunu kullanmıyoruz. Dolayısıyla o anlamda hiç kimsenin herhangi bir şeyi olmasın. Bunlar tamamen kuantumla analiz edilen frekansları kullanıyoruz. Evet, şimdi burada bir de şeye geçmek istiyorum. Suyla alakalı çalıştığımız programlara. Orada da su molekülleri üstünde çalışıyor. H2O, yani iki hidrojen ve bir oksijen atomundan meydana geliyor. Burada bir uç pozitif, bir uç negatif çalıştığı için aslında biz bu su üstünde ölçülebilir frekansları elde etmiş oluyoruz. Bu su frekansları da artı ve eksi kutuplar yönünde hareket edip daha sonra manyetik alanda biz bu suyun içerisinde ölçülebilir hale geliyor bunlar. Bunun içerisine DNA'ları koyabiliyoruz, bilgiyi koyabiliyoruz. Dolayısıyla ne diyoruz zaten artık bilimsel olarak da açıklandığı için su bilgiyi taşır ve hayatın temel aldığı konuların hepsini taşır. Yani bu kadim bilgilerden bugüne kadar gelmiştir. Çoğunuz duymuşsunuzdur. Bir şey olduğu zaman suya söyle, su alır, taşır, götürür. Su alıp taşıyıp götürüp arındırdığı gibi aynı zamanda bilgiyi size de getirir. Dolayısıyla bu programları çalışırken, su programlarını çalışırken evet belki bir camın içinde olmasında çok büyük fayda var ilk başta kullanırken ve bunu bir şekilde, benim şu anda yanımda bardak var, o şekilde göstereyim. Şunun üstüne, cam bardağın üstüne koyarak su programlarını çalıştırabiliyorsunuz. Zaten her program 10 dakika şeyinde, zamanında, süresinde. Fakat eğer camda çalıştınız, daha sonra bunu taşınabilir bir şekilde suyu yanınızda bir yere götürmek istiyorsunuz. Yine mümkünse camı tercih edin ama onu transfer edeceğiniz herhangi bir başka bir kapta kullanabilirsiniz. Yani illa orada cam olması diye bir şey çok da gerekli olmayabilir. Cam sadece tercih konusu.
Burada 48 saate kadar evet söyleniyor. 48 saate kadar biz bunu kullanabiliriz. Fakat yine de her zaman yine kendinize sorun. Çünkü bilgiyi taşıyor dedik. Bilgi de enerji olduğu için değişken bir şey aslında. Dolayısıyla ne kadar kısa sürede aslında o suyu siz observe eder ve kullanabilirsiniz, sizin için çok daha katkı olacaktır bedeninize, niyetlerinize ve bilincinize. Ama tabii yine de 48 saate kadar da kullanma özgürlüğünüz de mevcut. Şimdi Caroline McMakin'den de bahsettik, onun kendisi ve programlarından. Burada bir konu belki şöyle bir fayda olabilir. Burada aslında mikro akım yerine manyetik alan kullanılırken beyin ve de vagus siniri kullanılmış. Çünkü görülmüş ki aslında bütün bu manyetik alanlarda insan bedenindeki sinir sistemi en çok etkilenen ve en çabuk etkilenen konu. Dolayısıyla buradan yola çıkılmış. Şimdi şuradan şöyle bir programlara şöyle bir bakayım. Size de buradan hemen söyleyeyim. Programlarımızı şöyle bir gidelim. Klasik programlarımız tamamen hücreyle, canlılığımızla, eklemlerle, uykuyla, baş ve yorgunlukla alakalı iken devam ediyoruz buradan vücut dengemiz, enerjimiz, pozitif ruh halimiz, küresel geometri, basınç ve sessizlik. Burada bir konu belki söyleyebilirim basınçla alakalı. Bizlerin hepimiz bedenlerimiz enerji olduğu için herkesin bu enerjiyle dünya gezegeni enerjisinde uyumlanması farklı olabiliyor. Çünkü hepimizin beden şeyi farklı, haritası farklı. Dolayısıyla orajlı hava denir, işte halk dilinde bazen kasırgalı, fırtınalı, yağmurlu havalarda herkeste farklı etkiler görülebilir. Onun için bu basınç ben özellikle çok kullanıyorum. Enerji ve basıncı ve muhteşem sonuçlar alıyorum. Onu da size ilave olarak söylemek istedim. Bir diğer konu demin konuştuğumuz gibi atmosfer konuları, bilinç ve niyetimizi söylemiştik. Burada şu an benim çalıştığım çalışma programı var. Yaratıcılık, ofis, refah, parayla alakalı refah derken tabii sırf maddi konular değil, aslında kişinin kendi bedeninin refahı, kendi evinin, yaşamının refahı, bunlar da onun içerisine giriyor. Araba, egzersiz, gıda, mutfak ve de kiler dediğimiz beden ve besinle alakalı programlar da atmosferin içerisinde yer alıyor.
Daha sonra ikinci olan da yine böyle rahatlık, uyum, enerji, çakra dengeleme, ilişkilerimizle alakalı, bitki ve hayvanlarımızla alakalı konular var. Buradaki enerji temizliği muhteşem çalışıyor. Herhangi bir vakitte, herhangi bir zamanda bir sıkışıklık hissediyorsanız, gittiğiniz ortamda rahat hissetmiyorsanız kendinizi kendi alanınızın dışında farklı bir alanda çantanızda yanınızda taşıyorsanız, ki ben hep öyle yapıyorum, enerji temizliğini rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Elektriksel duyarlılık da burada gerçekten muhteşem çalışıyor. Yani diğer her şey çok güzel çalışıyor. Bunlar biraz daha farklı belki programları olduğu için söylemek ihtiyacını hissettim. Biraz önce söylediğimiz su programları var. Su programlarında da yine diğer bütün suyla alakalı, bizim en yaşamsal organımız böbreklerimizdir ve suyla alakalıdır zaten. Burada böbrekler, enerji dolaşım ve diğer programlarda mevcut. Daha sonra da yine McMakin'in uyumlaştırma programları geliyor. Şimdi bu programların her biri zaten eğitimlerde detaylı bir şekilde girip oralardan bakıp bizlere de aynı zamanda aktarılıyor. Ben kısacık bir son belki 10 dakikamız var. Bir 5 dakika kadar içerisinde bitireceğim. Sonra sorunuz varsa konuşuruz. Kullanırken ne gibi bir şeyler var? Onları birazcık bahsetmek istiyorum. Zerrin Hanım da geldi, onu da kabul edelim. Evet, her programımızı, MagHealy'mizi kullanırken her programımızın bir açıklaması var. 0 ile 100 frekans arasında ve bir yoğunluğu var. %20'den başlıyor bunlar başlangıç olarak, 100'e kadar devam edebiliyor. Genelde ben çok 35'in üstüne kadar pek çıkmıyorum aslında. Atmosfer programlarında hepinizin bildiği gibi belki de zaten %100 çalıştırıyoruz. Onların süresi zaten var. Yoğunluğu arttırdıkça pil süremiz azalıyor. Ve daha çok pil tüketimine aslında ihtiyaç duyuyoruz o zaman. Yine Healy gibi günde en fazla 1 veya 3 program arası çalışabilirsiniz. Çok fazla güneşe ve ısıya yakın bırakmayın cihazınızı. Çünkü o zaman daha fazla bozulma ihtimali değil de daha fazla pil ve şarj etme şeyi çıkıyor size. Yine su içiyoruz. Yani kafein ve içki kullandığınız zaman biliyorsunuz su miktarını arttırmanız lazım içtiğiniz şeylerde. Aplikasyonlar aynı şekilde çalışıyor. Yoğunluğu belirtiyor, kalan süreyi belirtiyor. Peki Healy ile MagHealy'nin farkı ne diyorsanız, eğer hala bir MagHealy'niz yok ise, Healy'de iki akım kullanılıyor. Frekanslarla değiştirilen mikro akım, vücudumuzdan geçen bir akım oluşturuyor belli bir frekansta kullandığımız bilekliklerle. MagHealy'de ise frekansla değiştirilen bir manyetik alan havadan yine ve vücuttan geçiyor.
Bu cihazın şu orta kısmı manyetik olarak en güçlü olduğu bölüm aslında, aklınızda bulunsun. Bir de gelen bir soru var ki bu koruma alanlarındaki kullanım ve Martin de kendi prezentasyonunda bundan bahsetmişti. Koruma alanları dediğimiz belki hastaneleri düşünebiliriz. Buralarda çok hassas cihazlar olduğu için MagHealy'nizi o cihazların yakınında üstünde kullandığınız zaman belki Healy'nize de bir farklılık olabilir diye o açıdan söylenmişti. Bir de kimler MagHealy'yi kullanabilir? Belli bir hastalığı olanlar kullanabilir mi? Yani hamile gebe olanlar, epilepsi hastası olanlar ve kalp pili olanlara önerilmiyor. Kalp hastası olanlar doktorunuza danışabilirsiniz. Ama bazı kişiler kendi inisiyatiflerini alarak yine kullanıp ve çok güzel neticeler de elde edebiliyorlar. Çünkü sonuçta burada bir zayıf manyetik alan oluşmuş oluyor. Bireysel kendi düşünceleriyle hareket edebilirler. Peki Healy ile MagHealy'yi şu anda benim yaptığım gibi aynı anda kullanabilir miyiz? Evet, aslında ikisini eğer iki ayrı device, iki ayrı cihaz kullanıyorsanız aynı anda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü Bluetooth kullandığımız için birini kapatıp birini açma olmadan. Çünkü bunlar biri yemek biri su gibi düşünün. Birbirini tamamlayan programlar gibi ama bir şeyin çok katkı olacağını düşünüp çok fazla bir şey kullandığınız zaman da yani bilginin çok fazlası bazen farklı da olabiliyor. İlla size çok iyi gelecek anlamını taşımayabilir. Şarj ederken hızlı şarj kullanabiliriz. Şu anda işte üstünde ne yazıyor? Bunun 5 olması gerekiyor sanıyorum, 5 amper. Ben şöyle küçük bir şey kullanıyorum. Onu size göstereyim dedim. Direkt duvar prizini kullanmak çok etkili oluyor. Aklınızda bulunsun. Ben kendim bizzat taşıdım. Hocam <clears throat> Melda Hoca da söyledi. Şimdi tüm atmosfer programları baktığımızda 255 dakika, yani 4 saat 25 dakika gibi sürüyor. Sonsuza dek çalışılabilir yapılmış aslında bunlar, tasarlanmışlar. Ve dolayısıyla bu süren programları bir anlamda da Martin'in söylediği gibi pil bitene kadar da sonsuza kadar da çalıştırabilirsiniz. Peki bedenlerimize ne kadar bilgi girişi olsun? Daha fazla bilgi illa daha iyi demek değil dediğimiz gibi. Belki Healy, Healy Coil'i bir yerde çalışıp daha sonra yine Healy, MagHealy, yani bunların üçünü birden aynı anda kullanayım mı? Aynı anda bana bir faydası olur mu diyorsanız biraz da kendinize sormanızda fayda var diyorum ben. MagHealy'nin doğru çalışması burada 3 tane, zaten çok basit bir cihaz. Sadece şurada gördüğünüz 3 tane ayar düğmesi var.
Birincisi aç kapa, sorun gider şey, aç kapa düğmesi. Yani şarj etmeye hazır olan düğme. İkinci olan bağlantı kurmaya hazır. LED ringi kapalı ama Bluetooth'u açık. Üçüncüsü de yine üçüncü seviyesi bağlanmaya hazır ve LED ringi açık. Şeyde Healy'de 20 saniye tutunca kendiliğinden direkt kapanıyor. MagHealy'de ise kapatıp bekleyip belki tekrar açmak lazım gelebilir. Healy gibi kendisinde bir garanti süresi var. MagHealy ne dedik? 3 metre çapında bir manyetik alanı var. Düşük akım manyetik alan uygulamalarının herhangi bir zarar veren bir etkisi yok. Bitki ve hayvanlarda da çok rahatlıkla kullanabiliyoruz ve demin de gösterdiğim gibi buradaki bir endüktif bir şarj cihazı var. Yani nedir? Tamamen kablosuz ve biz burada elektrik akımı bir kablo ile geçip bir manyetik alan panel oluşturuyor ki kablosuz bunun üstünde şarj edebilelim diye. Evet, biraz son kısmı hızlı olsa da benim söyleyeceklerim bu kadar. Umuyorum bir şekilde bilmediğiniz bir şeyler varsa belki onlara bir şekilde katkı olmuştur diye düşünüyorum. Evet, ben şimdi hemen kaydı.